Bir gün Ahmet ve kardeşi Ayşe evde kamp yapmaya karar verdiler. Babaları bahçede çadır kurmalarına izin vermişti. Çadırın içine yataklarını düzenlediler, yanlarına da bir sürü oyuncak aldılar. Akşam olduğunda çadıra girdiler ve kamp ateşini yakmaya karar verdiler. Elbette gerçek bir ateş değildi, sadece renkli lambalar ve parlak taşlar kullanarak kamp ateşi atmosferini oluşturdular. Bir yandan gökyüzündeki yıldızları izlerken, bir yandan da birbirlerine masallar anlatmaya başladılar. Ayşe, bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda, renkli kuşlar ve konuşan hayvanlarla dolu bir yerde yaşayan minik bir tavşan varmış. Tavşanın adı Pıtırcık'tı. Bir gün Pıtırcık ormanda kaybolmuş ve yeni arkadaşlar edinmiş. Ahmet, "Peki, Pıtırcık'ın yeni arkadaşları kimlerdi?" diye sordu merakla. Ayşe gülerek devam etti. Pıtırcık, rengarenk kuşlar, konuşan tavuklar ve hatta bir kurt ile tanışmış. Hepsi birlikte ormanın derinliklerinde macera dolu bir gün geçirmişler. Birbirlerine yardım etmişler ve en önemlisi birbirlerini olduğu gibi kabul etmişler. Ahmet, "Evet, dostluk her şeyden önemliymiş demek ki. Peki sonra ne olmuş?" diye sordu. Ayşe düşündü ve devam etti. Sonunda Pıtırcık evine dönmüş ama artık yalnız değildi. Yeni arkadaşlarıyla birlikte her zaman eğlenceli zamanlar geçiriyorlarmış. Ve bu onların hayatlarını daha da renkli ve özel kılmış. Ahmet ve Ayşe masalı bitirdikten sonra birbirlerine sarıldılar. O gece evde kamp yapmanın ve birbirlerine masallar anlatmanın ne kadar eğlenceli olduğunu keşfetmişlerdi. Uyumadan önce birbirlerine iyi geceler dediler ve hayal dolu rüyalar görmek üzere gözlerini kapattılar.